Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Brawl Stars hesabını göstereceğiz. Bu benim hesabım değil. Kuzenimin hesabı. Benim açılışımı yapmış. Benim açılış yapmamı istedi. E, bu ilk videomuz. Yanımda kuzenim Yavuz var. Benim adım Nehir. Konuşmak istemiyor şu anda. Size yopmayı hesaplarını göstereceğiz. Değil mi?
Evet.
İlk videomuz, like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar.
Adam oyunda.
Hangi hesapta gözüküyor? Evet. Adam oyunda. Arkadaşlar bu verdiğimiz hesapların bazılarına adam gidiyor. Ama çok bir şekilde giriyor. Bazen giriyor. Hadi. Hı, değil. Evet, oyunda değil mi? Birinci seviye Kadir ilk şeyimiz. Bunu biz açmıştık. Onu göstereyim. otuz sekiz karakteri var. Hemen göster şeylerin karakterleri göstermeyeceğim. Çünkü arkadaşlar e, sıkıntı oluyor videoda. Onun için göstermeyi gösteriyorum. Ee, Kadir kırk sekiz yapmayı. İkinci hesabımıza geçelim değil mi?
Evet.
Ee, geldi hadi. İkinci hesabımız hangisi olsun? yirmi bir günlük beklemeyin. Arkadaşlar.
Onlar zaten bizim hesabımız.
Acaba biz yine mi girdik yine?
Yok.
Onların, onlar bizim hesabımız. Onları biz kendimiz açtık.
Adam oyunda.
Evet, bu diğer hesabımız. Ee, arkadaşlar adam gidiyor, biz durduralım. E, halledelim. Arkadaşlar zorla arkadaşlar zorla şeyi bitirdik. Ee, şimdi hemen yopmayı gösteriyorum uğraşmadan. Ee, yap yap yopmayı bu son yopmayımızda bu kadar şeylerimiz. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın. Tekrar söylüyorum.